Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Eylül iki bin yirmi iki. Bugün bir dün yaşanan bir olaydan bahsedeceğiz. Xelifan'da, Güney Kürdistan'ın Xelifan bölgesinde bir grup gerillanın pusuya düştüğü, düşürüldüğü ve iki gerillanın katledildiği, bazı iddialara, bazı haberlere göre iki, bazılarına göre ise üç veya dört gerillanın yaralı olarak esir düştüğüne dair bir olay yaşandı. Ve bu olaya ilişkin size edindiğimiz bazı bilgileri paylaşacağız. Orada K D P içerisinde, K D P'nin yerel askeri birimleri içerisinde, kurumları içerisinde faaliyet gösteren ve olay esnasında orada oraya giden, oraya intikal eden, olay öncesindeki hareketliliği de gören bir K D P'nin anlatımlarını size aktaracağım özetle. Çünkü bu aktarımlar, bu aktarımları not düşmek lazım. Orada gerçekten dün ne oldu? Xelifan'da dün bir drone saldırısı, yani Türkiye'ye ait havadan bir bombardıman mı oldu? Yoksa e, yerelde bir pusu mu kuruldu? Yoksa her ikisi mi oldu? Bu tanığın anlattıkları e, olayı, e, olaya biraz ışık tutuyor. Şimdi önce Xelifan nerede? Onu biraz hemen bilmeyen arkadaşlar için e, aktarmak istiyorum. Harit, Google Map üzeri haritada zaten isteyen girer bakar. Soran burada, Xelifan burada. Hatta burada bir şey var. Şurası Harir bölgesi. Harir bölgesini niye söylüyorum? Çünkü orada Amerika'nın havaalanı var. Şurada havaalanı işareti de belki görüyorsunuzdur ve e, bu buralarda e, Xelifan'ın biraz kuzeyindeki Balisani Vadisi'nde bu olay yaşandı. Ne zaman yaşandı? beş Eylül akşam sıralarında yaşandı. Akşam e, saat yirmi yirmiyi on e, geçerken oldu. Şimdi orada dün e, bulunan bir K D P'li bir e, yetkili demeyeyim ama tanık, yani çünkü orada e, biliyorsunuz şeyler var, sektörler var, yani kontrol noktaları, işte e, Zarafanlara ait e, birimler var, Türkiye'ye ait istihbarat birimleri var. Yani bir şey olduğu için, e, bir geçiş bölgesi olduğu için şöyle, yani Y N K'nin kontrol ettiği bölgeyle K D P'nin kontrol ettiği bölgenin de sınırı sayılıyor bu mıntıka ve dolayısıyla Güney Kürdistan'ın e, diyelim ki Y N K'nin kontrol ettiği Soran tarafından e, Erbil tarafına geçince sanki bir ülkeden bir ülkeye geçmek gibi bir şeyle karşı, uygulamayla karşılaşıyorsun. Bilenler bilir. Dolayısıyla orada sık bir şey var. Yani bir denetim var. Bu bahsettiğim kişi, yani bu olayı dün gören ve aktaran kişi oralarda e, yerel bir e, birim içerisinde kontrol noktasında çalışan bir, yani Yani orada yaşayan bir e, yerli ama K D P üyesi ve e, K D P'nin silahlı bir üyesi, yani orada nöbet tutan, görev yapan biridir ama K D P'nin K D P'deki içerisindeki unsurların Türkiye ile işbirliği yapmasına dan rahatsızlık duyan ve olayın aydınlanmasını isteyen birçok kişiden birisi. Şimdi ne anlattı bana? Dedi ki dün akşam sıralar, yani akşama doğru saat dört beş sıralarında dedi burada, yani o bölge Balisan, Geli Balisan Vadisi'nde orada dedi bir şey oldu. Yani bir üç dört arabalık bir, daha doğrusu iki bölüm halinde üç arabalık bir trafik yaşandı. Yani o bölgede dolaştılar ve dedi orada işte bunların K D P'nin Zaravan üyeleri, birimleri olduğunu zaten biliyoruz ama içindeki kişileri görmedik. Önde oturanları gördük. Yani arabaların plakaları ve şeyleri zaten onlar olduğu için kağıtları var. Herhangi bir kontrole takılmıyorlar. Yani sekterelerde, sektere dediğimiz bu kontrol noktasında onların plakaları ve onlarla e, beraber dolaştırdıkları bir şey var. Kimlik gibi bir e, kart var. Bu sebepten dolayı yerel e, şeyler kontrol noktalarından durmadan geçiyorlar. Dolayısıyla dedi bir gel git yaptılar. Yani iki defa ve e, üçer, e, dörder araba halinde gel git yaptılar. Orada bir hareketliliğin olduğunu dedi. Biz şey yaptık ama bunların niye burada olduğunu, bunların içerisinde sadece zaravanlar mı var, MİT üyeleri de var bilmiyor doğal olarak. Arabaların e, camları da siyah ve dedi e, akşam e, saat sekiz olunca artık bu dedi benim nöbetim bitmiş. Akşam saat sekiz olunca e, dedi biz şey yaptık. Yani buraya yakınlarda bir e, patlama sesi geldi ve füze atıldığını e, duy, duy, duyduk dedi. Yani öyle e, söylenmiş, e, öyle füze atıldığı, önce bir patlama oluyor, sonra füze atıldığı e, söyleniyor ve dedi e, ondan sonra e, bir yine atlar, yani üç dört defa bir patlama sesi oldu. Sonra bir şey oluyor. Sonra bir e, silah sesleri de geliyor ve bunlar da olay yerine gidiyorlar. Yani oradaki işte yerel e, insanlar, e, işte e, bu kontrol noktalarında görevi yapanlar, peşmergeler, hatta eski peşmergeler bir e, köyden baya bir kişi e, kalabalık halinde e, oraya oraya gidiyorlar ve e, orada gör, önce bir e, Karanlık olduğu için e, önce tam olarak ne olduğunu bilmedik dedi. Sonra e, işte gerillalara yönelik bir saldırı olduğunu söylediler ve bu bu diyor ki ben diyor sonra orada bu gündüz gördüğümüz arabaların içerisinde, yani önünde e, olan ve şoförlük yapanlardan e, bir iki kişiyi tanıdım. E, yani bu e, gündüz demiştim ya hareket halinde, yani o bölgede dolaşan iki üç üç dört araba. Neyse e, bu e, Taravi köyün köyündeki bütün insanlar da artık geliyor. Yani bu Balisani köyünün Taravi köyü var. Taravi'nin hemen yanında olduğu için köydeki herkes gidiyor ve orada iki gerillanın dedi artık e, hayatını kaybettiğini söylediler. E, ve iki gerillanın da yaralı olduğunu söylediler. Bazen de üç gerillanın yaralı olduğunu söyleyenler oldu dedi. Dolayısıyla benim gördüğüm bunlar da, hatta dedi ki sonra dedi bir a, arbede yaşandı. Yani bu oraya giden zaravanlar ile bu yereldeki e, silahlı e, kişiler dedi ki e, o yaralı gerillalar da infaz edilmek isteniyordu. Fakat işte köylüler, o diğer yani onun gibi olanlar görünce bu dışarıdan gelen sivil giyinimli ama a, silahlı e, kişiler artık dedi o yaralı gerillayı e, infaz e, etmediler. Yani infaz etme istiyorlardı. Öldürelim bunları falan gibi sesler duyuldu ama çok kalabalık olduğu ve bazı insanlar telefonlarıyla bunu çektiği için dedi orada bu gerillalar artık ambulansa bindirilerek şeye götürüldüler, e, hastaneye götürüldüler. Yani bu K D P'li tanığın anlattığı bunlar. Şimdi burası e, e, yani bu anlatımlar ile başka yani ser, servis edilen haberleri de bir araya getirdiğimizde olayın e, gerçekten e, neredeyse bu şekilde yaşandığını gösteriyor. Çünkü niye? Evet, e, orada e, gündüz arabalar gitmişler ve e, muhtemelen gündüz bir gerilla biriminin orada olduğunu e, duyumunu almışlar. Yani gerillalar da gündüz hareket etmediği için akşamını beklemişler ve akşam işte artık karanlık çökünce saat sekize doğru e, dronlarla bir saldırı oluyor. Fakat dronlarla saldırı olmadan önce onların gidebileceği olası yollar bu gündüz oraya e, intikal eden zaravanlar ve artık onlarla başka kim varsa, yani Türk e, askerleri veya MİTçiler var mı yok mu bilemiyoruz ama oraya intikal eden, yani dışarıdan Tarave köyünün dışarısından Balisan, Xelifan dışından gelen o K D P'li tanığın gördüğü o araçlar içerisindeki kişiler, silahlı unsurlar yolu kapatmışlar. Yani bir çember oluşturmuşlar gerillaların geçebileceği o vadide. Çünkü bir vadidir, yani çok fazla yol da yoktur. Yani tek bir yoldur neredeyse. Ve o, o yani e, tem, e, yüksek yerlerde, olası yerlerde e, e, pusu kurmuşlar ve e, bir drone saldırısı olmuş. Sonra muhtemelen bu gerillalar ayrılmışlar, ayrı ayrı e, başka taraflara yönelmişler. Yine bir saldırı olmuş. Çünkü koordinatlar verilerek e, bu saldırı gerçekleştiriliyor ve orada başta da söylediğim gibi e, Türkiye'nin keşif uçaklarının e, sürekli gittiği bir yer değil, hatta hiç gittiği bir yerde. Yani diyelim ki Zap, Kandil falan oralarda sürekli dolaşıyorlar bu keşif uçakları. Bu Xelifan bölgesi çünkü şey bölgesi, yani medya savunma alanları dışında P K K e, gerillalarının da çok fazla hareket etmediği, üstlenmediği bir bölge olduğu için Türkiye'de orada herhangi bir havadan veya karadan askeri faaliyet göstermiyor ama yerelde işte K D P ile birlikte bu vadi, yani bu Balisane Vadisi gibi yerlerde ya teknik üzeri ya da insan üzeri işte orada e, şey kurarak, yani bir e, e, yani istihbarat ağı kurarak orada geçecek ve e, daha önce de yaşandığı gibi geçecek olan gerilla gruplarını pusuya düşürüyor. Şimdi geçen sene ne zaman oldu? Geçen sene e, de bir e, Ağustos ve e, Eylül'de oldu. E, Temmuz'da pardon yirmi altı Temmuz'da e, iki bin yirmi birde üç gerilla e, orada Xelifan'da bu bölgede yine saldırıya uğradılar ve e, hayatlarını kaybettiler. Bunlardan birisi Dijwar Berxwedan, kendisi Hasekeli'ydi, Rojavalıydı. Geldiler ailesi ve başka aileler işte e, Semalka'da çadır kurdular. K D P cenaze vermedi. Halen de vermiş değil. İkinci pusu da yirmi sekiz Ağustos iki bin on birde oldu ve burada da altı gerilla yaşamını yitirdi ve bir gerilla Hakkı Zilan isimli bir gerilla e, orada yaralı olarak kurtuldu. Günler sonra, yani haftalar sonra hatta e, kendi arkadaşlarına ulaşarak basına konuştu sonra ve işte orada Z Nehri'nin, Zap Nehri de oraya yakın bir yerde geçiyor. Kenarından geçerken K D P'nin pususuna e, düştüklerini ve yüz metreden K D P'nin pusu kurarak onları e, işte çembere aldığını ve e, ateş açtığını, bunlar daha cevap vermeye fırsat bulmadan arkadaşlarının hayatını kaybettiğini söyledi ve üç, diğeri de yani bu üçüncü pusu da dün akşam beş Eylül'de oldu. Yani e, aynı yerde bir sene içerisinde üçüncü defadır bu durum oluyor. Şimdiye kadar işte altı, üç, dokuz, on bir gerilla bir sene içerisinde bu bölgede e, K D P tarafından hayatını e, e, kaybetmiş e, oluyorlar. Ve geçen sene yaşanan bu olaylardan sonra, yani Temmuz'la yirmi altı Temmuz Pardon yirmi altı Temmuz, evet yirmi altı Temmuz ile yirmi sekiz Ağustos iki bin on bir tarihlerinde yaşanan bu saldırılardan sonra Kürtlerde çok ciddi bir e, tepki oluştu. K D P niye böyle yapıyor? K D P önce dedi ki onlar bize saldırdı, başka bir şeyler söylediler. Fakat Kürt kamuoyu, K D P'li olan olmayan, P K K'li olan olmayan bütün Kürdistan'da, Avrupa'da çok ciddi bir tepki gösterdiler K D P. K D P'liler bile artık bu durumu savunamadılar. Şimdi bu defa işte biz saldırmadık, dronlarla saldır, saldırıldı, Türkiye saldırdı demek için dün akşam aslında bir mizansen ortaya koydular. Düşünün, patlama oluyor. Patlamadan önce K D P'nin sivil ama silahlı zaravan unsurları oraya gidiyor. Hiç oralı değiller. Oradan haberleri yok. O vadinin etrafına dolaşıyorlar. Pusu atıyorlar. Ee, hatta e, servis edecekleri haberleri bile önceden hazırlamışlar ve e, işte e, biz sanki kendileri pusu kurmamış gibi, Türkiye saldırmış gibi bir şey, e, bir tezgah kurarak dünden beri bu propagandayı yapıyorlar. Evet, bir drone saldırısı da olmuş ama önceden bu tezgahlanmış. Yani şimdi orada yerelden bilgi gitmese dört gerillanın o vadide, o köyün, e, Talabe köyü yakınlarında gezdikleri veya orada üstlendiklerini nereden bilecekler? Yani bunu bilmeleri mümkün değil. Dediğim gibi Türkiye'nin keşif uçağının dolaştığı bir e, alan değil. Ve netice itibariyle bu olay olduktan hemen bir saat sonra K D P medyası hemen şey oldu, e, harekete geçti. İşte Türkiye saldırdı, gerillalar hayatını kaybetti. Önce iki gerilla hayatını kaybetti, iki yaralandı dediler. Sonra Rudaw muhabiri, şimdi videosunu da izleyeceğiz. Dört gerillanın yaralı olarak e, hastaneye götürüldüğünü söyledi. Bu gerillalar kimlerdir? Bunlar tedavi ediliyor mu? Esir muamelesi mi yapılıyor? Neredeler şu anda? Bu konuda K D P'den şu, şu ana kadar bir açıklama gelmiş değil ve gerçekten iki gerilla mıdır, üç gerilla mıdır, dört gerilla mıdır? Bu da henüz netleşmiş değil ama Rudaw muhabiri önce iki dedi. Fakat Kürdistan e, Anti Terör Kurumu dedikleri kurum hemen sonra iki e, gerilla dedi. Rudaw muhabiri dört gerilla dedi. Hemen bir izleyelim bakın.
چوار گەریلاکە کە باسم کرد، ئێمە لە بە شێوەیەکی فەرمی نەبوو، بەڵام من لە دووسێ کارمەندی ئاسایشم پرسی، وتی چوار گەریلا کە بە سووکی بریندار بوون لای ئێمەن.
Bak diyor ki ben e, asayişten iki üç kişiye sordum diyor. Bana dediler ki dört gerilla yaralı olarak bizim yanımızdalar. Dört gerilla yaralı olarak bizim yanımızda. Şimdi şu soru e, e, yani akla geliyor. Bu gerillalardan ikisi daha sonra mı infaz edildi? İkisi şu anda hastanedeler mi? Yoksa iki gerilla saldırıda o olay yerinde hayatını kaybetti. Dört gerilla mı şu anda hastanedeler? Çünkü Kürdistan Anti Terör Kurumu dedikleri, yani sadece Türkiye'nin saldırılarını meşrulaştırmak için açıklama yapan bir kurum kurmuşlar e, Hewler'de. Bu kurum dediğine göre iki gerilla yakalanmış. İki gerilla esir yakalanmış, hastaneye götürülmüş. Ama Rudaw muhabiri olay yerinde diyor ki asayişten üç kişi bana dedi ki dört gerilla yaralı olarak bizim e, yanımızdalar. Ve yani olay özetle bu şekildedir arkadaşlar. Uzatmayayım. Dediğim gibi H P G'den bir açıklama yok. Çünkü H P G açıklama yapınca bu gerillaların kim olduğu, kaç kişi olduğu o zaman biraz daha netleşmiş olur. Bu anlattığım oradaki tanıkların e, ve K D P'nin e, medyaya servis ettiği e, işte haberlerden çıkardığım e, sonuçlardır. Bunu e, sizinle e, paylaşmak istedim. Dediğim gibi geçen sene yirmi sekiz Ağustos ve yirmi altı Temmuz'da da e, benzer durumlar oldu. Bu durumlar e, işte tepki çekince bu defa başka bir e, yöntemle maalesef orada o vadide e, gerillalar bir kez daha pusuya düşürüldü ve ilk bilgilere göre şu anda iki gerilla hayatını kaybetmiş. Geçen sene de dokuz gerilla hayatını kaybetmişti. Bu gerillaların cenazeleri halen ailesine verilmiş değil. Düşünün, Türkiye, e, Türkiye devleti bile gerilla cenazelerini ailelerine veriyor. Hakaret ediyor, torbayla gönderiyor, veriyor ama. K D P bir senedir ailelerinin bütün ısrarlarına, çağrılarına, çabalarına, e, eylemlerine rağmen bu gerillaların cenazelerini de ailelerine henüz vermiş değildir. Biz de takip ediyoruz. E, yeni bilgi ve e, bulgulara ulaşırsak sizinle paylaşırız.